Mihalıç'taydık. Çok keyifli bir çalışma var. Mihalıçlılar birlik ve beraberlikte Türkiye'ye örnek olacak bir halk. Çok tutkunlar. İnşallah bu tüm Türkiye'ye örnek olacak. Birbirlerini çok sever sayarlar. Eskişehir'imizde de <clears throat> Mihalıçlı çoğunlukta var. Buradan da hareketle Eskişehir'i ve Türkiye'yi birlik ve beraberliğe götürecek bir hareketin içine girdik inşallah. Tüm Türkiye kenetlenip daha güzel günlere, daha iyi günlere beraberce gideceğiz inşallah.
Efendim biz burada vatandaşlarla da röportajlar yaptık. Kendileri e, Alpu'da da, e, Mihalıççık'ta da, ilçelerde de aynı zamanda bu yıl biliyorsunuz e, Büyükşehir'de de oylarının Demokrat Parti olduğunu dile getirdiler. Bir e, özgüven var değil mi? Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Demokrat Parti kurulduğu günden beri Türkiye'ye gerek sanayi kalkınmasında, gerek insanların daha ferah içinde, rahat içinde yaşaması için en büyük atılımları, en büyük çalışmaları yapmış bir parti. Geçmişten günümüze en ufak bir sıkıntı yapmadan, en ufak bir yolsuzluğa karışmadan bugünlere kadar gelmiş akpak bir parti. Parti mensupları hepsi şu an bile partinin içinde. Tabii birkaç dışarıya gidenler olmasına rağmen hala bir birlik bütünlük içindeyiz. Demokrat Parti'nin de Eskişehir'den tekrar iktidara yürüyeceğine inanıyorum ben.
Efendim son olarak şunu da rica edeyim sizden artık seçimler için. Kısa dilimler kaldı. Seçmene bir mesajınız olacak mı?
Bu seçimlerde genel seçim havası değil de yerel seçim havasına tekrar kavuşmasını istiyorum insanların. Bu e, seçimlerin en büyük handikapı o oldu. Genel seçim havasına sokulmak isteniyor. Sanki Türkiye'de iki ve üç partiden oluşuyormuş gibi bir hava var. Aslında bunlar bir yerel seçimdir. Aday önemlidir burada. Kendi içlerinden gelen, kendi e, halkından olan, buraların sorunlarını en iyi bilen, şehrinin, köyünün, kasabasının sorununu en iyi bilen insanları seçmesi gerekiyor insanların. Fakat dediğim gibi genel seçim havasına sokarak Türkiye'de bir <clears throat> değişik bir hava yaratma yoluna gidildi. Tekrar birlik ve bütünlüğe çağırıyorum tüm Türkiye'yi.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, bugün işte Demokrat Partimizin Mihalıççık İlçe e, Seçim Bürosu'nun açılışını yaptık. Sağ olsun eş dostlarımız, e, başkan adaylarımız, ilçe başkanımız, Sayın Kıratlıoğlu, Sayın eski bakanlarımızdan Kıratlıoğlu geldiler. Teşekkür ediyoruz onlara da. Ee, güzel bir açılış oldu. Mihalıççık halkı tabii ki bizim her zaman yanımızda oldular. Biz on yılda, on beş yıldan beri belediyecilik yapıyoruz. Mihalıççık halkıyla beni çok iyi tanırlar, bilirler. Geçen dönem seçimlerde kazanamadık ama bu dönemde e, geçmiş dönemin beş yılın e, Mihalıççık halkının üzerinde büyük bir etkisi olduğu için sağ olsunlar Mihalıççık halkı ve köylerimiz yanımızda. Biz bu coşkuyla inşallah ipi göğüsleyeceğiz ve ilçe halkımıza hizmet edeceğiz. Biz hizmet adamıyız. Hizmet için varız. Biz hiçbir şey beklemiyoruz. Biz siyasetten zenginlik beklemiyoruz. Siyasetten hiçbir şey beklemiyoruz. Sadece halkımıza hizmet. Biz şunu söylüyoruz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı diyor. Yaptığımız hizmetleri ilçe halkımız biliyor. Bu, bugünkü yoğunluğu gördünüz. İnşallah kısmet olursa otuz Mart'ta Demokrat Parti olarak ilimize, Eskişehir'imize inşallah geleceğiz. İpimizi göğüsleyeceğiz. İlk ilçe halkımıza da hizmetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bizim Mihalıççık'ta e, geçen dönem on altı trilyonluk bir yatırımımız oldu Mihalıççık halkına. Soğuk hava deposundan, terminalinden, kilit taşından, halı sahasından, araç gereçinden, içme, su, içme suyunu kırk kilometre uzaktan halkımıza getirdik. Ama bu dönem bu, bu suyumuzu içiremediler. Elektrik parası diyerekten ama biz şunu söylüyoruz. Bize elektrik parası veren vız gelir. Biz halkımızın sağlığı için her şeyi yaparız. Gece gündüz de çalışırız. İnşallah Allah gelir, Allah izin verirse biz halkımıza güzel suları, güzel işleri, inşallah güzel hizmetleri sunmaya devam edeceğiz. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Açılışında yoğun bir katılımla keyifli bir karşılamayla karşılandık. Ee, inşallah dediğim gibi bu Mihalıçların bütünlük birliği bütün dünyaya örnek olsun. Çok tutkun bir halk. Eskişehir'e de değil, bütün Türkiye'ye örnek olması gereken bir halk. Çok tutkun, çok sevdiğimiz, e, çok keyifli bir kitleyle karşı karşıyayız. Bu birlik beraberliğin dediğim gibi bütün Türkiye'ye, şu anda zaten bulunduğumuz durum çok sıkıntılar var. Bütün Türkiye'ye örnek olmasını istiyorum.